Merhabalar. Şimdi örnek çözümlerle konumuzu iyice pekiştirelim. Kitabımızdaki üçüncü ve dördüncü örnekleri hadi gelin hep beraber çözelim. Üçüncü ile başlayalım. Üçüncü örneğimizle başlayalım. Şimdi bakın bu satırı zaten kendisi bana direkt vermiş. Eksik hiçbir sayım yok. Yapabileceğim hiçbir işlem yok. Bu satıra bakalım. Bu satırda e, sayılarım neler? bir var, üç var, dört var. Eksik olan sayım ne? iki. Hemen buraya iki yapıştırıyorum. Bitti. Bu kısma bakalım. Bakın bu sütuna bakıyorum. Burada bir, iki, dört var. Eksik olan sayım kaç? üç. Demek ki ben buraya ne yazacağım? üç. Bitti. Bu kısma bakalım. Bu kısımda eksik olan sayım ne? bir, iki, üç. Eksik olan sayım dört. Demek ki buraya dört gelecek. Şimdi gelelim buraya. Bakın burada eksik olan sayım ne? bir var, dört var. Bu satırda eksik olan sayım iki ve üç. Şimdi iki buraya mı gelecek, buraya mı gelecek? iki nereye gelecek? Tabii ki de iki buraya gelecek. Niye iki buraya gelemez? Çünkü bakın bu satıra bak, pardon bu sütuna bakın. Bu sütunda iki var. Demek ki ben buraya daha iki yazamam. O yüzden ikiyi nereye yazıyorum? Buraya. E, geriye kalan sayım kaçtı? üç. üçü de buraya yazıyorum. E, burada bu sütunda eksik olan sayım kaç kaldı? bir. Demek ki birin, birin yeri burası. Buraya ne yazıyorum? dört. Eksik olan sayım da dört. dördü de buraya yazdım. üçü yaptık. Üçüncü örneği yaptık. Hadi şimdi dördüncü örneği çözelim. Dördüncü örneğimizde gördüğünüz gibi burada eksik olan sayım kaç? dört. Hemen yapıştırıyorum dördü. Gayet kolay. Burada eksik olan bir sayım yok. Devam ediyorum. Ee, bakın şuraya bakıyorum. Burada eksik olan sütunun, bu sütunda eksik olan sayım ne? bir, üç, dört burada olduğuna göre burada eksik olan sayım kaç? iki. ikiyi buluyorum. Burada eksik olan sayım kaç? bir. biri yazıyorum. Şimdi gelelim bu bölgeye. Bu bölgede bakalım neleri bulacağız. Satırımıza bakalım öncelikle. Bu satırda eksik olan sayım kaç? üç ve dört olduğu için burada eksik olan sayım bir ve iki. biri buraya yazamam. Çünkü bakın bu sütunda bir var. Demek ki birin yeri neresi? Burası. bir buraya gelecek. iki de otomatik olarak burası oldu. Bu sütuna bakıyorum. Sütunda eksik olan sayım ne? üç. üçü buraya yazıyorum. Bu sütuna bakıyorum. Eksik olan sayım kaç? dört. dördü de buraya yazıyorum. Gördüğünüz gibi gayet kolay. Biraz daha zorlaştıralım. Gelelim on beşinci örneğimize. Şimdi hemen şu bölge için konuşalım. Hem bu bölge hem de bu satır için konuşalım. Bakın bu satırda eksik olan sayılarım ne? dört olduğu için geriye kalan sayılarım ne? bir, iki ve üç. Şimdi bunlara bakalım. bir, iki, üç nereye gelecek? Bakın bir kere ben biri buraya yazamam. Çünkü niye? Bu bölgede, bakın bu bölgede bir var. Demek ki bir ben buraya yazamam. Bu bölgenin biri var. biri buraya da yazamam. Bakın çünkü bu sütunda bir var. Bu sütunda bir var. Demek ki birin yeri burası. Kesin, net. Hiçbir ihtimal yok. birin yerini buldum.
Devam edelim. Geriye kaldı kaç? iki ve iki ve üç kaldı. Bakın üçü buraya yazamam. Çünkü burada üç var. Bu sütunda üç var. Demek ki üçün yeri neresi? Mecburiyetten burası. Kesin ve net bir şekilde burası. Eksik olan sayım kaç kaldı? iki. Demek ki iki de burasıymış. Peki bu bölge için konuşalım. Bu bölgede eksik olan sayı kaç? bir, iki, üç var. Eksik olan sayım kaç? dört. Demek ki burası dört gelecek. Sonra bu sütuna bakalım. bir, dört, iki var. Eksik olan sayım kaç? üç. Demek ki buraya da üç gelecek. Yine bu bölgeye bakalım. bir, iki, üç var. Eksik olan sayım dört. Buraya da dört yazdım. Şunu görmedik. Hemen buraya yazalım. bir, üç ve dört var. Demek ki bu satırda eksik olan sayım kaç? iki. ikiyi de buraya yazdım. Gelelim buraya. Bu satırımıza gelelim. Burada bir ve iki gelmeli. Eksik olan sayılarım bir ve iki. Ama nereye gelecek bir? Bakın biri buraya yazamam gördüğünüz gibi. Çünkü bu, bu sütunda bir var. Demek ki birin yeri burası. Geriye kaç kaldı? iki. ikiyi de buraya yazdık. Bu sütunda eksik olan sayım üç. üçü buraya yazdık. Bu sütunda eksik olan sayım dört. dördü de buraya yazdık. Gördüğünüz gibi gayet basit. on altıncı örneği de geçelim. Onu da beraber çözelim. on altıncı örnekte benim ilk gördüğüm şey şu, ilk dikkatimi çeken bir oldu. Bakın bu satırda gördüğünüz gibi bir var. Daha ben buraya bir yazamam değil mi? Bunu biliyoruz zaten. E peki bu bölgenin biri neresi olacak o zaman mecburen? Bakın burası hepsi gitti. bir yazamam. E bu bölgeye bir yazmam gerekiyor. Demek ki bu bölgenin biri ne oldu? Burası. biri bulduk. Devam edelim. Bu bölgede, bu bölgede eksik olan sayım kaç benim? üç ve dört. Şimdi bakın buraya üç yazamam çünkü burada üç var. Demek ki bu bölgenin üçü neresi? Burası. Geriye kalan sayım da kaç? dört. dördü de buraya yazdım. Hemen bu kısma bakalım. Burada bu satırda eksik olan sayım kaç? iki. ikiyi de yazdım zaten. Bu bölgede eksik olan sayım kaç? üç. üçü de yazdım. Peki bu sütunda eksik olan sayım kaç? bir. bir de mecburen buraya gelecek. Şimdi gelelim bu satır, bu satıra. Bu satırda eksik olan sayım iki ve dört. iki buraya gelemeyecek çünkü bakın burada iki var. Demek ki iki buraya gelecek. dört de buraya gelecek ve zaten e, bitti. Geriye bir şey kalmadı. Bu sütunda eksik olan sayım bir. Bakın bu sütunda eksik olan sayım bir. biri buraya yazdım. Bu sütunda eksik olan sayım iki. ikiyi buraya yazdım. Bu sütunda da eksik olan sayı bakın bir, iki ve dört var. Eksik olan sayım üç. üçü de yazdım.